bile çok sever. İnan bana, insanların arasında olduğun halde seni görmemeleri ya da görüp de görmezden gelmeleri, evde eşin ya da çocukların tarafından umursanmamak, akraba ve dost ilişkilerinde sanki silik, görünmez biriymişsin gibi muamele görmek gerçekten çok yorucu, çok sıkıcı ve çok gıcık bir durum. Ve sen bu duyguyu yaşıyorsan bil ki yalnız değilsin. Ama asıl soru şu: sen kendini ne kadar görüyorsun? Çünkü çoğu zaman başkalarının bizi fark etmemesi bizim içsel ışığımızı unuttuğumuz anlara denk geliyor. Bugün seninle içindeki o görünmeyen ama muazzam değere sahip, seni sen yapan seni konuşacağız. Allah'ın Ya Raûf isminin tecellisiyle seni nasıl yeniden parlatabileceğini öğreneceksin. Sadece görünmek değil, hissedilmek, değer görmek, fark edilmek istiyorsan belki de seni yaratanı kalbinde yeniden hissetmen gerekiyordur. Ya Raûf kullarına çok nazik, çok merhametli demek. Bunca hata yapmışken kırmış, dökmüş, unutmuş, ihmal etmiş insanlar ortalıkta dolaşıyorken namazlarını aksatan, hiç kılmayan, hatta inanmayan, unutan, inkar eden bunca insan varken Allah neden hala kullarına, sana, bana karşı bu kadar yumuşak, nazik ve merhametli? Çünkü bu sorunun cevabı Ya Rauf'ta yatıyor. Merhameti sadece bağışlamakla sınırlı olmayan bir Allah. Kullarının iç dünyasındaki kırılganlığı, yaralarını, pişmanlıklarını, eziyetlerini ve acılarını görüyor. Sana kızarken bile seni incitmeyen bir Allah'tan bahsediyorum. Kalbini onarmak için seni bazen yalnızlıkla, bazen bir gözyaşıyla eğiten Ya Raûf olan Rabbindir. Yalnızlıktan kastım hayatından bir insanın ya da birçok insanın sebepli ya da sebepsiz bir şekilde çıkmasından bahsediyorum. Çünkü etrafındaki seslerin susması, kalabalığın kaybolması demek kalbinle ve ruhunla baş başa kalman demek. İçinde yıllardır ihmal ettiğin